Leo Junior. Bu küçük kamyon Leo. Kasasında çok ilginç bir şey taşıyor. Bakın, ekskavatör Max yapı taşlarıyla oynuyor. Max, Leo sana bir şey söylemek istiyor. Bugün Leo'nun doğum günü ve seni partisine davet ediyor. Ve işte Lifty de buradaymış. Lifty, bugün bir parti düzenleyeceğiz. Sen de Leo'nun doğum gününü kutlamaya gelir misin?
Aa.
Leo, arkadaşların için bir pasta yapalım. Bunlar pastanın katmanları. Bu aletle kremayı yayacağız. Çileklerle de pastayı süsleyeceğiz.
Mm.
Önce kremayı dökelim. Şimdi çilekleri koyalım. Ve tabii ki mumlara da ihtiyacımız var. Leo, onları bulabilir misin? Kum havuzuna bir bakalım. Burada değiller. Peki burada?
Mm.
Hayır. Bakın, kaydıran altında bir şeyler var. Bir sürü mum. Leo'ya üç tanesi lazım.
Aa, bunlar rengarenk parti şapkaları. Partimiz için onlar da lazım olacak. Mumları pastamıza koyalım. Şapkamızı takalım ve arkadaşlarımızı bekleyelim. İşte geliyorlar. Leo'ya hediyeler getirmişler. Merhaba arkadaşlar. Doğum günün kutlu olsun Leo.